TRAKYA'DAKİ DURUM. Efendiler, o günlerdeki Trakya durumuna da hep birlikte göz gezdirelim. Doğu Trakya'da Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trakya Paşaeli Merkez Kurulu bir kurultay topladı ve bu kurultay Trakya'nın yönetimini Trakya Paşaeli Merkez Kurulu'na verdi. Trakya'da Kolordu Komutanı bulunan Cafer Tayyar Bey, Cafer Tayyar Paşa bu merkez kurulunun üyesi olmakla birlikte Edirne Milletvekili olarak da meclisimize üye seçilmişti. Trakya Merkez Kurulu'na ve Kolordu Komutanı'na verdiğimiz yönerge, Trakya alın yazısının bütün yurdun alın yazısına bağlı olduğu ve onunla birlikte düşünülebileceği ilkesine dayanıyordu. Savaş durumu bakımından da verdiğimiz yönerge şu idi. Üstün kuvvetlerin saldırısına uğranılırsa sonuna değin dayanılacak ve Trakya büsbütün düşman eline geçse bile yalnız Trakya için ileri sürülecek herhangi bir çözüm yolu kabul olunmayacaktır. Öteden beri Trakya'daki komutanın da kararının böyle olduğu söylenmekteydi. Ama son zamanlarda komutan Cafer Tayyar Bey yabancıların verdiği güvence üzerine yapılan çağrıyı kabul ederek İstanbul'a gitmiş. Ancak dönüşünden sonra durumu bize bildirmişti. Anlaşıldığına göre Doğu Trakya'nın yalnız başına varlığını koruyamayacağı ancak Batı Trakya ile birleşerek bir yabancı yönetimle yaşayabileceği yolunda düşünceler aşılanmış. Herhalde iç gücünü kıracak bir takım propagandalar yapılmış. Cafer Tayyar Bey İstanbul'dayken tümen komutanlarından Muhittin Bey İstanbul'dan Kolordu komutanlığına atanmış. Cafer Tayyar Bey'in Trakya'ya dönmesine izin verilmiş. Cafer Tayyar Bey İstanbul'daki ilgililerle görüştükten sonra Muhittin Bey vermek istemişse de artık Kolordu'nun komutanlığını üzerine almamış. Muhittin Bey'in üzerinde bırakmış. Böylece Trakya'nın alın yazısı İstanbul siyasi çevrelerinin etkisine bırakılmış. Efendiler, Büyük Millet Meclisi açıldığı zaman Trakya'da 1. Kolordu'nun konuş durumu şöyleydi. Kolordu karargahı Edirne'de. 60. Tümen Keşan, Edirne Uzunköprü bölgesinde. 55. Tümen Tekirdağ bölgesinde. 49. Tümen Kırklareli bölgesinde. Yunan ordusu Anadolu'da Batı cephesinde yaptığı genel saldırıda başarı elde ettikten sonra 20 Temmuz 1920'de Tekirdağ'a bir tümen çıkardı. Tekirdağ bölgesinde çok dağınık bir durumda bulunan 55. Tümen toplanmaya vakit bulamadan Yunan tümeni Edirne doğrultusunda yürümeye başladı. Batı Trakya'dan Meriç'i geçerek saldırmak isteyen Yunan kuvvetleri o bölgedeki 60. Tümen'e komuta eden Cemil Bey'in, İçişleri Bakanı Cemil Bey ve 15 Haziran'da kuvvetleriyle Edirne'ye gelmiş bulunan ve Edirne Karaağaç İstasyonu arasında çetin savaşlar yapmış olan Şükrü Naili Bey'in, Şükrü Naili Paşa uyanık davranmaları ve direnmeleri üzerine durduruldu ve ilerlemesi önlendi.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal GÜL ve Ferhan Arman.